Hadi çöz, iyi bakın kendinize.
Sen de kendine
Bay bay. Görüşürüz.
Mesela kimin eleneceği, kimin kalacağı, kimin gideceği. Anladın mı?
Anladım.
Bu bir şans, nasip, kısmet işi. Başka türlü bir şey değil yani.
Nasıl bir şans, nasıl bir şey ya? Böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten olamaz.
Yok ya, olabilir. Niye olmasın ki? Kötü bir şey yok ortada. Sonuçta biz birbirimizi sevdiğimizi söylemişiz. Sonuçta burası ömürlük bir yer değil. Bitecek.
Evet.
Elbet sonunda her şey iyi olacak.
Olacak.
Bu bizim için bir sınav. Bu sınavı nasıl geçtiğimiz önemli.
Olması ümidiyle. İnşallah belki bir gün yanına
Gözde'yi yazar mı diyorsun? Yarım kalp yapsan da onu.
Bana bana ağlama.
Belki yanındaki kalbi bir gün doldurursun kardeşim.
İnşallah. Bu tahta bu sene mi var? Geçen seneden var mıydı?
Yok, geçen sene böyle bir şey yok.
Bu sene
Aşk tahtası bu.
İsim değiştiren oldu mu hiç orada?
Olacak. İnşallah birkaç gün sonra.
Yok.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşk.